Türk Ocakları Rize Şubesi adına hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Geleneksel iftar yemeğimiz sizlerin ve sevenlerimizin katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Bilindiği üzere Türk Ocakları günlük parti siyaseti dışında kalarak Türk milletinin bütün sorunlarıyla korkusuzca ilgilenen bir kuruluş. Dün böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak. Dün İstiklal Marşımızın yüz dördüncü kuruluş yıl dönümünü kutladık. Ee, oradaki veciz ifadesiyle e, Mehmet Akif'in Allah rahmet etsin. Allah inşallah bu millete bir daha Kurtuluş, e, Kurtuluş e, Marşı yazdırmayı nasip etmesin dedi. Başlarken de korkma diye başladı. Türk Ocakları olarak da bizler de korkmadan cesur bir şekilde Türkiye'nin sorunlarını dile getiriyoruz. Dünkü tarih itibariyle Rizeli bir hemşerimiz, rahmetli Galip abimiz de e, ölüm yıl dönümüydü. Onun da veciz bir ifadesi vardır, Türk milliyetçilerini özellikle ilgilendiren. Türk milleti sevgisinde birleşenler birbirlerini de sevmeye mecburdurlar. Aksi takdirde millet sevgileri boş bir laftan ibarettir. Türk Ocakları'nın bu yemekleri de birbirimizi sevmeye, kardeşçe bir arada olmaya, sağlamaya katkı verir inşallah. Tekrar hoş geldiniz der, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlarım.
منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة.